Bir sürprizim var.
Ay ne sürprizi?
Ay söylesene Kıvılcım hadi. Sabredin ama şu kadarını söyleyeyim. Sürpriz matematik sınavı ile ilgili. Matematik sınavından eziklerden daha yüksek not alacağız.
Ay hayal görme Kıvılcım, nasıl olacakmış o iş?
Hem bizim kafamız onlarınki kadar çalışmaz ki.
Kendi adına konuş Dilara.
Doğru söylüyorsun. Biliyorsunuz benim durumu. <laughs> Hadi ilk önce Alamet Hoca'yı bulmamız lazım. Hadi tamam bulalım hadi.
Yavaş yavaş.
Ya aşkım sınavda kağıdını açarsın değil mi böyle hafiften?
Dün yine bilgisayarın başında uyuyakaldın değil mi Ozan?
Ya ne yapayım? Vakti nasıl geçtiğini anlamıyorsun bile.
Sen oyun oynarken biz de sınava çalıştık. Ve zamanın nasıl geçtiğini gayet iyi anlıyorsun.
İyi tamam göstermeyin.
Ben gösteririm Ozancığım.
Kıvılcım birine kopya verebilmen için öncelikle kendi kağıdının dolu olması gerekmiyor mu?
Bana bak Ezik. Daha önce de söylediğim gibi bu sınavdan 100 alacağım. Vallahi sen bilirsin Ozan, bilemiyorum ben.
Sağ ol Kıvılcım ama Ozan'ın matematikten geçmek için senin kopyana hiç ihtiyacı yok.
Kendi adıma ben konuşabilir miyim aşkım?
Tabii Ozan.
Kıvılcım teklifin için çok teşekkür ederim ama ben kopya çekemem zaten. Hem ayrıyetten yakalanırsam kimsenin yüzüne bakamam. Ayrıca Selinler bütün sene çalıştı. Onların da hakkını yiyemem. Sağ ol yani.
Sen bilirsin Ozancığım. Zaten siz eziklerle de sınavda görüşeceğiz.
Kıvılcım. Sınavda çıkacak soruların hazır.
Süpersin hocam.
Hemen açma, açma. Çaktırmadan cebine koy. Sınavda açarsın. Ben görmem.
Aldım mesajı ben.
Bu arada Kader Hanım'a selamlar.
Zaten dün gece uzun uzun sizin böyle ne kadar yakışıklı olduğunuzdan bahsedip durdu hocam o.
Kız senin ağzında konuşuyor. Haydi heyecanlandırma beni sınav öncesi. <laughs> Deli kız. Ay Kader ya.
Bak böyle, hadi.
Alamet Hoca yine canımıza okuyacak kesin.
Doğru düzgün ders anlattığı yok ki zaten.
Allah'tan her problemi sizin üzerinizde böyle uygulamalı şekilde anlatıyor da.
Evet, yani bizim üzerimizde denediği için her şeyi çok iyi biliyoruz.
Yol problemlerini anlatırken çarpışan arabalardan farkımız yoktu.
Ya neyse bu sınavdan iyi alalım da bari.
Siz alırsınız da benim biraz zor galiba.
Kopya çekmek yok Ozan.
Ya aşkım biliyorum da işte biraz gösterirsin ya böyle hafiften.
Aa kızlar panik yapmayın diyorum. Her şey kontrolüm altında.
Ya nasıl panik yapmayın ya? Kızım bu sefer kesin kalacağız.
Ya kalmayacağız. Çünkü Alamet Hoca'dan ben cevapları aldım.
Ya sorular?
Ay salaklaşma Dilara. Tek yapmamız gereken kağıdı açıp bakmak. Zaten Alamet Hoca bizi görse de bir şey demez.
Cevap kağıdı nerede?
Ay cebimde. Şimdi çıkarmıyorum millet başımıza üşüşmesin diye. Ortak çıkmasın değil mi durduk yere şimdi?
Kalk kalk kalk. Ve sınav vakti. Otur. Herkes cep telefonlarını, çağrı cihazlarını, defter, kitap, kalem, kopyalarını masanın üstüne çıkarsın. Çıkar kız! Sen de gerizekalı. Çıkar çıkar! Çıkar!
Evet. Evet. Alan hemen arkadakine versin. Al bakayım. Sen de al. Yanlara, arkalara dağıtın. Çabuk lan! Sizi bekleyeceğim. Evet. Kopya çekmek serbest. Herkes birbirine bakabilir. Defterinizi, kopyalarınızı masanın üstüne çıkartın. Evet, birbirine bakmayanın kağıdını alırım. Sadece bu iki ezik hariç. Ne oluyor?
Ya hocam.
Ya hocam mı hocam yok? Yok lan! Burada duracak bu. Burada duracak. Burada duracak. Burada duracak. Daha hiçbir şey almamışsın kağıdına. Ne oldu? He? Onu al buraya ver. <laughs>
Sen yokken ben kötülükler yaptım. Sen yokken ben trafik kazaları, namus cinayetleri, dünya savaşları başlattım.
Ya bu ne ya?
Sen yokken ben kötü oldum. Ayak kokuyordum. Ve ne zaman bir çocuğu ağlatsam çocuk oluyordum.
Ne yapacağız ya?
Sen oluyordun. Sen yokken ben kötü oldum. Ay kader de diyor. Ya bu salak kağıtları karıştırmış ya. Of ya.
O salak ben miyim?
Dedim ilk başta ama neyse sonrası iyi geçti.
Ben de. Niye bize öyle davranıyorsa?
Ya kızlar bence biraz abartıyorsunuz. Yani adamın tarzı bu. Şekil.
Evet ya, yani bu adam da böyle, ne yapalım, böyle kabul edeceğiz.
İyi o zaman Ozan, demek ki bundan sonra sınavları kendin yapacaksın.
Ya aşkım sen de hemen alınıyorsun ama ya. Tamam abartma.
Ne yapayım? Kaç gündür o sınava çalışıyoruz biz.
Hatta Kıvılcımların kopya çekmesine izin verdi.
Ay neyse merak etme. Zaten onlar kitaba baksalar bile bizim kadar iyi yapamazlar.
En iyisi şöyle bir dışarı çıkıp hava falan alalım ha.
Çıkalım.
Ya çekiştirme, düşüyordum zaten. Ya Alamet Hoca kağıtları nasıl karıştırdı hala inanamıyorum.
Hangi kağıtlar karıştı ki?
Ya bizim Alamet Hoca kadere şiir yazmıştı. O kağıt bana büyük bir ihtimalle bizim yazılı soruları da kadere gitti.
Kader kesin basmıştır bize sıfırı.
Ay Kıvılcım, hiç düşündün mü o kağıtlar nasıl kadere gitti diye?
Ya Dilara sana salak mısın diyeceğim ama cevabı bildiğim için susuyorum. Allah'ım yarabbim ya. Sinirliyim, istersen senden çıkarabilirim. İster misin çıkarayım?
Yok hayır.
İster misin?
Yok yok hayır.
Ha?
Yok sustum, tamam.
İster misin?
Ama bir şey soracağım. Bu kader kim?
<laughs> Of Dilara ya, bir sus. Bir sus, sen böyle her şeyi ne çabuk unutuveriyorsun. Kader Kıvılcımların evinde çalışan hizmetçi kadın.
Ha, anladım. Bir şey soracağım. Bu kaderle Alamet tanışıyor mu? <gasps> Yoksa aralarında bir şey mi var?
Ay evet, yoksa aralarında bir şey mi var?
Ya kızlar, ben deminden beri size ne anlatıyorum? Ya tamam İrem Sucuğum, Dilara'yı böyle kabullendik, bu salak. Sen niye ona uyuyorsun ha?
Üf, köyle yatan şaşı kalkar canım. Aa ne yapayım?
Ama ben anlamıştım. Ama salak dersiniz diye ben size söylemedim bile. Anladım ben aslında bunların nasıl oldu.
Salak! Gel buraya Dilara!